Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba gençler. Bugün kardeşimle akıllı çay bardağı oynuyoruz. Asel nasılsın? Asel, tutacağımız kelime telefon. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Tamam.
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Arkadaşlar, akıllı çay bardağını zaten bilmeyen yoktur.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Karantina döneminde bol bol oynuyorduk bu oyunu.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Evet. Tamam, başlayalım.
Tamam?
Kelimeyi biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Evet. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır.
Ya sen bana bir yerden...
Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Evet. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Evet. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Ya öyle modelleri de var ya. Biz hayır diyelim.
Vallahi...
Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Yani emin değilim. Plastiği de var. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Emin değilim diyelim arkadaşlar. Arada kaldığımızda emin değiliz. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçüktür? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Evet. Bu şeyin genellikle kapağı var mı? Yani arkadaşlar arkada kapağı var. Buna evet diyelim. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışıyor? Evet. Ses çıkarmak veya da müzik dinlemek amacıyla kullanılan bu şey. Evet. Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi? Evet. Giyilebilir mi ya da vücuda takılabilir mi? Hayır. Dışarı çıkarken yanına alması gereken bir şey mi bu? Evet. Değil mi Asel?
Hı hı.
Şimdi ben okuyacağım bunu. Sen cevapla. Sen hiç katılmadın videoya. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey?
Galiba.
Hayır.
Hayır.
Dur.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Cevap vakti. Bakıyorum. Radyo. Bilemedin. Arkadaşlar göndermeyeceğim. Ne bildiğimi. Oyuna başla.
Arkadaşlar
Arkadaşlar devam edelim.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Bu sefer ne tutalım Asel?
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Top. Top top.
bence hayır, top
Ama bak,
Top.
olmaz.
tuttuğun kelime...
Top olsun ya. Tam sonra seninki olsun. Yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır.
Dur bakayım.
Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu?
Ya sen hala benim aklımdaki şey...
Evet. Evet, bilemeyeceksin. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Nasıl taşıyacaksın dayı? Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet.
Vallahi...
Konulur. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Yani hayır. Biraz şunu dinleyelim. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır. Genellikle dört kişisi mi vardır bu şeyin? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Metalden yoksa nasıl oynayacağız? Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Yani sibop yeri var. Biz buna emin değilim diyelim. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Bunu tam sıkamazsın ama evet diyelim.
Ay, kelebek geldi.
Ne oldu?
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Evet. Uzun ve ince bir şey mi bu? Hayır. Kesinlikle. Taşıma masasında bulunabilen bir şey mi? Hayır. Ortalama bir banyoda tuvalette bulunabilir mi? Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şey? Yok. Duvara ya da tavana asılır mı bu şey? Yok. Birine hediye olarak verilebilecek mi bir şey bu? Evet, veririm ben. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Evet. Büyük olarak mikrodalga, evet. Bu şeyin deliği var mıdır? Evet. Ya, ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Hayır. Kolu var mı bu şeyin? Hayır, yanlış yaptım ya.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ama bilir ya. Sepet.
Top top.
Hemen. Evet. Şimdi ne tutalım Asel?
Balon balon.
Tamam. Arkadaşlar Asel bir şey dedi. Eğer siz duyamıyorsunuz arkadaşlar, akıllı çay bardağının bizi dinleyip dinlemediğine emin değiliz. Dinliyor da olabilir, dinlemiyor da olabilir. O yüzden ben size montajda zaten gösteririm yazıyla.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben...
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bir şey? Hayır. Asel bunu sen cevapla ya. Hiç cevaplamadın.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor.
Tamam. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu Asel?
Evet, çünkü kaldır atarak oynuyoruz.
Tamam. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Hayır diyorum.
Evet, hayır.
Sen düşün.
Biraz gel yaklaş. Kırılmadan katlanabilir mi?
Hayır.
Ya sen...
Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Var diyelim.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Yani emin değilim diyelim buna.
Dur bakayım.
Evet. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı? Evet.
Sordum.
Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkınca kırılmadan şekli değişebilir mi?
Hayır.
Evet.
Ha tamam.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Evet.
Evet. Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Hayır.
Hava?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Tamam. Uyan hadi. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Yani emin değilim diyelim mi buna?
Evet.
Bildim galiba.
Su ile yıkanır mı? Ben yıkarım açıkçası. <laughs> Ben yıkarım.
Hayır.
Asel hayır diyor. Ben emin değilim diyeceğim.
Vallahi senin kafada bir
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu? Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunur mu? Niye bulunsun yatak odasında? Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Aynen kanka, plastik yiyeceğiz.
Ya.
Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır?
Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Ol bakayım. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey?
Hayır.
Evet. Orta Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Hayır.
Hayır.
Herkes kullanır. Uzun ince bir şey mi bu? Hayır.
Hayır.
Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu?
Emin değilim diyorum.
Emin değilim. Son soru bu. Genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Kesin bilemeyecek.
Bildim galiba.
Ne?
Den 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 den.
Göze bak.
Heyecan müziği yaptım.
Göze bak.
Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Ne? Hayır. Hayır.
Hı?
Oğlum bu niye uzadı? Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Evet. Evet. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi bu? Hayır.
Hayır.
Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Evet. Kolu var mı bu şeyin? Hayır. Bu şeyin deliği var mı? Emin değilim. Girebilir ya da hayır. Ses çıkarmak hayır. Düğmesi var mı bu şeyin? Hayır. Vücudun bir parçası mı? Hayır. Yaprakları hayır. Oh.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet. Heh. Bunun gözler niye böyle? Oo, bildi.
Balon! Balon mu?
Evet.
Ay, şimdi şey bak oyuna.
Bildim bildim, yaşasın.
Tamam.
<laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay
Balonu bildi.
Arkadaşlar umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir.
bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.